Miydi? Şu an kaydediyor. Tamam, sıkıntı yok. <laughs> İnşallah bulacak. Arama değerini 60 yapsana. Umarım mikrofonum açıktır. Yoksa seni duyacak sadece.
Bir dakika. İsmim sende Eagle Figgle mı gözüküyor?
Yo, Ati diye görüyorum.
Hayır şeyde, LoL'de.
Evet.
Oğlum közü basa yaptım ben onu.
Interesting.
Ben de közü basa, sende Eagle Piggle mı? Ne alaka? Ozan nerede lan? Ozan evde mi? Dur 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 arayayım Ozan'ı.
Tamam da niye?
CS oynayalım.
Ha. Ya bir dur ya.
Neredesin lan? Hangi arkadaşlar? Ha?
Bu iş.
Gene ekmeğinde AŞ. He? Ekmeğinde AŞ.
Oh, oh my god.
Şeyde misin? Trabzon'da mısın? Döndün mü? Ne ara döndün oğlum?
Sen de iyi alıştın ha.
Ekmeğinde AŞ o zaman tamam, ben rahatsız etmiyorum seni kanka.
Ruh.
Hayır CS'ye çağıracaktım. Evet.
Can bir dur ya.
Oğlum ayarla. Böyle. Ağlama tamam, hadi kapat maç başlıyor. Sen de git ekmeğine bak. Vay vay. Ekmeğinde AŞ ya.
Hadi başlıyoruz başlıyoruz hadi başlıyoruz.
Dur lan dur. Daha klavye fare ayarları yapmadım.
Pit var bir tane.
Oo bu ne?
Oş.
Benim bunu kapatmam lazım.
Neyi?
Şunu. Bak. Bu ne Özgür bu?
Ne kanki sağ sol çeviriyor mouse'u.
Tam sağa sola çeviriyorum da şey ama. L hızlı çeviriyor.
Ha. O ayarlardan RAW giriş açık herhalde. Dur bakayım. Klavye fare.
Ya abi bulletin skin sonic ayarlar.
Fareyi mesela açık. <laughs> Oy. NT hocam NT.
Nerede? Neredeydi o Özgür?
Fare ivmesi. Ayarlar klavye fare.
Kapalı ama açık o zaman.
Açıksa kapat bence.
Evet. Çok iyidir. Kanka bu elde eko gibiyim misali değilim lan, aldım amına.
Ne yapıyorsun? Niye kapatmadın?
Dur geliyor. Abrasım bak.
Hiç alışkın değilim ayarlara.
Aha.
Bir pit. Helal.
Gördüm.
Çık.
Hayda. Şurada. Kolonun arkasında. Dur. Silah aldım, beraber oynayalım.
Neyse benim Deagle'ım var ben sende varmış.
Helal. Skinli mi?
Nasıl zorladım biliyor musun? Nasıl zorladım onu?
Skinli mi kinli?
Vuramıyorum. Atsana Deagle'ı.
Al M4 A1 satayım.
Ya yok. Sardım onu.
Ya at o zaman. Bende de refleksler bir yavaş ya.
Bilgisayar ne zaman kayda girsem oyun donuyor ya.
Bak
Altında mı?
ya da altında var.
Lan takıldığım yere bak. Pitte var. Bir tane yedim.
Dur yakacağım onu. Hayır. Soldaki. Helal.
Açık kapı. AK atsana.
Vay. Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik.
Evet.
Gene pit mit oynuyorlar ha. Bu taraf yine boş. Aha.
Sayda var burada.
Windows 6. Öldü. Aa burada.
Ya.
Bir tane. Helal. Oo.
Atayım mı?
Yok yok. Deagle oynayacağım.
Şey değil mi? Atardım gibi sana.
Ha.
Aa, şaka mı? 96. What the fuck? 96 açım. Tavuğun olduğu yer. Site'deki 96. İki flash geldi. Oy. Diğeri net dolaşıyor oraya, biliyor musun?
Ya orospu çocuğu ya.
Aa.
Onu öğrenmem lazım önce.
İyi.
Böyle milim milim bisikletin üstünde de ha. Eğilip kalkıyor orası. Bombam olsaydı keşke bomba alsaydım ya. Bombanın eksikliğini az önce hissettik değil mi? O yüzden bomba alıyorum.
Hocam sen niye geldin ya?
Ayarlı ayarlı. Lütfen çıkalım. Duruyorum ha sollara. Kesin smoke'un içinde.
Ya oyun dondu ya.
Gelmiş lan çocuk. Oğlum sen ne sandın lan? Oraya yatıp seni mi bekleyeceğim sandın lan sen?
Şaka mısın ya?
Ne?
Nasıl donuyor bilgisayar ya? AMD diyeyim, hepsi aynı.
Tamam. Olmuyor. Çağrı diyecek ya ama ya 6 aydır yoktum hala. Nasıl falan.
Oğlum bak habire donuyorum oyun ya. Adam beni vurdu, oyunum dondu. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Ah.
Ben la la.
Oğlum param yok ki Soner.
Bitti oğlum, yedim parayı.
Flash atıyorum pikle. Piki yakayım. Atamadım. Bomba atayım. İşte bak. Şimdi adamlar Inferno'da piklemiyor ya burada. Ya bu ne try?
43 vurmuşum ya.
Bu ne tryhardlıktır ya. Değil mi Özgür?
Harbi ya.
Ben şimdi bıçak atacağım bunlara. Ya da Zeus. Bak ben
Şimdi nane yemedin dedim.
bak şimdi buradan Zeus atacağım adamı.
Let's go.
Ya adam bir tanesini 30, diğerine 20 vurdu bir de. Tamam. Bana 30 vurdu. Ah.
Ya oğlum ya. Adam baksana adam.
Oğlum adam Ermeni bak, kaybetmeyelim ama.
Ermeni mi?
Hı.
Ha Ermeni pi.
Are we rushing in? Or are we going sneaky beaky like?
Merdiven dedim. Soldan gidiyor. Arkada. Önüne çıkacak şimdi. Vur onu.
Burada vuramam da burada vur.
Atlayamadıysa peki?
Kaç tane sıktım bu? Ne oldu lan, bunu mu yapayım?
<laughs>
Yer yetmiyor kanka, dönemiyorum ben ama. Hah.
Buradan flash çıktı mı? Yok ki.
Al flash'ını.
Gear up. We're going in.
Yanımda hasar verdim.
Throwing fire.
Sen oradan buraya bak, ben orada buradan oraya bak. Nasıl?
Dur o zaman ben şeye geçeyim.
Çok geri gördüm filan.
Flash yedim, körüm.
Biri burada, biri burada. Burayı bombalayacağım.
Grenade.
Araya kaldılar ya. Diğer hemen alttaydı. Bomba sende.
Ses kasıyorum.
Arkaya gider gibi. Oy, sanki orada bir tek havadayken vurdu.
Hı? Ha evet. Bir tık ballı olabilir.
Ballı ballı.
Aa, flash istediler zaten sen.
Move it, son. Throwing fire.
O sattı amına koyayım.
Bu ne saçma molotof ya. Adam götümün dibine atmış onu.
Hayda girdiler ya.
Neyse yukarı çıkıyordu bir tane evde. Oyun dondu. Anasını satayım. Nasıl donabilirsin ya? Oğlum solda gibi sanki.
Kafasına sıktım. Diğer ama diğeri de dipteydi.
Sen niye eğimini çevirdin ki oradan?
Ben görmedim ki onu.
Yok, reload etti ya silahını. Oradan bir yerden ayrılmadı daha.
Dipte adam. Tam ben bu dipte sanıyorum ya. Şurada. O yüzden peki evde pompalasam onları.
Gear up. We aren't going on a windy walk here.
Ya 65.
Throwing fire. Deploying flashbang. Throwing flashbang.
Helal, diğeri 35'ten. Diğeri 35'ten. Sneaky play yapman lazım. Yoksa vurursun. Aa biliyor. Balkona gitsene evden. Ha arkasından. Oy.
Sü. Oğlum oyun sesi bile geç geldi ya.
Dilenci değilim ama.
Varsa.
Yatalım şimdi.
Right, lads. We're on.
Oğlum ne dondun ya? Öldün ha.
Incendiary.
Atilla yukarıya bakma.
Bakıyorum. Ama
Balkona ben bakma. Şöyle gösterme. Aynen.
ama canım sıkıyor.
Lan ya. Ya yapıyorsun, yapıyorsun.
Sana arkada
Sen al bunu.
Atar mı?
Oyna oyna.
Hı?
Oyna oyna.
Let's show them who we are.
Dur ben bıçak deneyeceğim ya.
O zaman
Throwing fire.
ya. O zaman silah yandı abi. Ya bu ne ya? Ben çok time yiyorum ya. 50 vurdum, ikisi de oradaydı. Deagle'lar vardı ikisinde. İkisi de site.
Incendiary out.
Tam çekiyordum.
Oyna oğlum ya. Al. Yurt kaldı.
Mermi kalmış. Patlatayım sana.
Bas bas. Olur.
Basalım mı direkt?
Basmayalım ya.
Remember, this is bandit country.
E'ye atıyorum o zaman.
Throwing fire. Everything that moves.
Kayda geçiyor.
Arkalarından dolaşıyorum.
Biri base'den önde.
Duydum duydum.
Bıçak mı? Diğeri de bana yakındır o zaman.
Ama burada.
Ama diğeri nerede işte? Evden gitti.
Hı hı. Belki evlidir ama.
50 vurdum, HS yedi. 3 vuruş attım ona. Yok koşuyor lan. Ne atlarsan
Throwing a grenade.
bekleseydim iyiydi.
Şey. Aa!
Ya kanki ya.
Oğlum onu nasıl vuramadım ya?
Nasıl sattım biliyor musun?
Onu nasıl vuramadım ya?
Çok güzel sattım. Hadi lan. Çıldıracağım. Oğlum bu niye donuyor lan bu kadar bu oyun?